Herkese merhabalar, ben Gökhan Şener. Bioinfocodes kapsamında başlattığımız Linux uygulama serisinin altıncı bölümüyle beraberiz. Bu bölümü Linux uygulama videoları kapsamındaki son bölüm olarak planladım. Sizin de önerileriniz veya istekleriniz doğrultusunda ekstra bölümlerde çekebilirim. Şimdi burada Bioinforange web sayfamızı görmektesiniz. Bu web sayfamızdan Uygulamalı Linux serisine, Linux animasyon serisine, Python animasyon serisine ve Python uygulamalı anlatım videosuna ulaşabilirsiniz. Bunu yan tarafa atıyorum. Bu uygulama videosunda dördüncü bölümde göstermiş olduğum tr komutu üzerinden bir bash script uygulaması yazmaya çalışacağız. Burada Files'a geldim. Downloads'ı tıklamıştım önceden ve yine dosyalarımın olduğu dizini bu şekilde açmış oldum. Burada daha önceden kullandığımız örnekleri görüyoruz. Burada sağa tıkladım. Open in Terminal dedim. Bunu View, Zoom in diyerekten birazcık daha büyütüyorum ki siz rahat görebilirsiniz diye. Ama bu bölümde tam ekran yapmayacağım bunu. Şu şekilde, hatta birazcık daha da küçültebilirim. Şu şekilde kalsın. Bunu yan tarafa atalım. Ve L S deyip e, dosyamızın içindekileri böylelikle görüntülemiş olalım. Linux uygulama videosunun dördüncü bölümünde e, tr ile timini urasile çeviren bir örnek yapmıştık. Burada hemen hatırlatma olarak göstermek istiyorum. Cat mus musculus deyip tab'la tamamladım. Enter'a bastım ve burada e, mus musculus'a ait D N A dizisini ve etiketi görmüş oldum. Sonrasında yine cat yazalım. Mus musculus deyip tab'la tamamladım. E, buraya bir pipe atıyorum. Tail tire n artı iki diyelim.
Ve yine pipe atalım. Tr diyelim. E, timini e, urasile dönüştür diyelim. Enter'a bastığımızda e, timinlerin burada urasile dönüşmüş olduğunu görmekteyiz. Şöyle yapalım, biraz daha güzel görünsün. Peki ben bunu yapan bir uygulama yazmak istesem e, ne yapmalıydım? E, öncelikle e, bir bash script dosyası oluşturmamız gerekiyor. Ben bunu kontrol L ile sildim. E, bash script dosyaları genellikle S H e, uzantılı dosyalardır. İlk önce benim böyle bir dosya oluşturmam gerekiyor. L S diyelim ve e, dizindeki dosyalarımızı görüntüleyelim. Sonra touch diyelim. Touch dosya oluşturmaya yarıyordu ve boş bir dosya oluşturuyordu. E, D N A burada to R N A diyelim. Nokta S H dosyamızı bu şekilde oluşturalım. L S'e L S yazıp e, Enter'a basalım ve burada bakalım. Evet, dosyamızın oluştuğunu görüyoruz. Ben buna tam yetkilendirme yapacağım. Chmod'la. Bunu animasyon videolarında anlatmıştım. E, tam yetkilendirme için yedi yüz yetmiş yedi yazıyorum ve e, D N A to R N A'yı tab'la tamamlamış oldum. Ve burada Enter'a bastım. L S yazıyorum. Ve burada tam yetki aldığını görmüş oldum bu renk değişiminden. Sonrasında e, bunun içerisine, bu dosyanın içerisine artık e, komutlarımızı yazalım. Ben gedit diyorum. Gedit'le bu dosyayı açacağım. D N A to R N A nokta S H yazıp tab'la tamamladım ve sonuna da e, şunu e, ve işaretini koymuş oldum ki e, bu dosya açıldığında bu komut satırını meşgul etmesin diye bunu koydum. Bunu ilk dersler, ilk e, animasyon derslerinde göstermiştim. Enter'a basıyorum ve burada bir process I D oluşturuldu. Ve burada e, dosyamız açıldı. E, ben e, şimdi bu dosyanın içeriğini doldurmaya başlayayım. Buraya e, kare koydum. Ünlem, ünlem yazdım. Slash attım.
Bunları yazalım. Bu ne anlama geliyor? Bu aslında bir e, lokasyon veriyor. Şöyle ki e, scriptimiz root'un altındaki bin'in altındaki beş üzerinden e, çalışmaya başlayacak. Sonrasında aynen buraya yazdığımız gibi buraya da komutlarımızı girelim. Head dedim. E, fark ettiyseniz her komut yazmanızda e, artık bir renk alıyor. Çünkü burada bir e, derleyici çalışıyor aslında. Bir dedim ve e, bunu mus musculus. Bunu da tab'la tamamlayamıyoruz maalesef. Dilerseniz hani böyle e, yazmaktansa ben buraya yazıp oraya kopyala yapıştır yapacağım. N bir dedim. Şuraya mus musculus deyip, musculus deyip tab'la tamamladım. Direkt neyi yazdırılacağını görelim buradan. Bakıldığı üzere burada etiket kısmını e, yazdırmış oluyoruz. Ben buraya e, ben bu etiket kısmını e, yeni bir dosyada toplamak istiyorum. Bunun için büyüktür işareti koydum. Ve buraya e, R N A pardon R N A değil D N A to R N A nokta fasta diyeyim. Bunu burada enter'a basmadım. Bunu aldım. Burada kopyala dedim. Çünkü ben bunu burada yaptıracağım. Paste dedim ve kodumuzu buraya yazmış olduk. Bunu silelim artık. Burada head komutunu algıladı ve ona göre bir renk değişimi oldu head'de. Alt satıra geldim. Ve daha öncesinde yazdığım bu cat komutunu yukarı tuşuyla buluyorum. Sonrasında bir boşluk bırakıp bunu da e, iki büyüktür işaretiyle yine aynı dosyaya e, yazdıracağım. E, R N A'ya gidiyor aklım. D N A to R N A nokta fasta diyelim. Bunu da burada geliyorum. Kopyala diyorum. Enter'a bastım. Bunu da buraya yapıştırdım. Burada yine e, komutlara göre renk değişimlerini gördük. Ve bunları yaptıktan sonra bu komutumuz bana gelsin desin ki e, printf Dönüştürme e, işlemi tamamlandı. Nokta. Bunu da kapatalım bunu. Şurada da bir alt satıra geçelim. Kaçış dizini koyalım. Sonrasında e, bu yazdığımız dosyayı bize bir görüntülesin. D N A to R N A nokta fasta diyelim. Evet. Bunu save ile kaydediyorum. Evet. Bunu artık silebilirim buradan. Hatta şuradan da içeriğini görüntüleyebiliriz. Cat dedik. Ee, D N A to R N A nokta S H. Burada görüntüleyelim. Evet, içeriğin aynen gelmiş olduğunu gördük. Hatta altında boşluklar da varmış. Onları da bir silebiliriz. Şöyle. Bir daha yapalım. Bunu kaydetmedik. Tekrar yapalım. Evet. Bunu kontrol L ile temizledim. Peki e, bu komutu iyi güzel yazdık. E, nasıl çalıştıracağız komut ekranında? Şu şekilde beş diyorum. E, ve bunun ismini yazıyorum. Enter'a bastım. Ve bu şekilde e, script dosyamızı çalıştırdık. Görüldüğü üzere dönüştürme işlemi tamamlandı dedi bize. Ve bir alt satıra indi. E, ve D N A to R N A nokta fasta dosyamızı bu şekilde yazdırdı. Fakat görüldüğü üzere hani bunu e, Pinus pinea için yapmak istediğimizde buraya geleceğiz. Pinus pinea nokta fasta dosyasını yazacağız. Akabinde de buraya e, dönüştüğü dosyanın ismini yazacağız. Ama ben gelip de burada hani buraya dokunmadan buraya verdiğim e, mus musculus ismini e, işte yine belirttiğim D N A to R N A iki e, dosyasına nasıl dönüştüreceğim? Yani burayla hiç uğraşmak istemiyorum. Ben buraya dokunmak istemiyorum. Ben bütün işlerimi burada halletmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Bunu göstermek istiyorum şimdi.
Burada aslında değişken ve parametre mantığı devreye giriyor. İşte programlama dillerinden aşina olanlar bunu bilir. Fonksiyonlara özellikle bu fonksiyonlarda çok kullanılan bir yöntem. Burada da şöyle değişiklikler yapmam gerekiyor. Mus musculus e, yerine ben değişken olarak burada dolar bir diyorum, diyorum. Ve e, çıktı olarak da ben burada değişken olarak dolar iki diyorum. Bu dolar biri mus musculus gördüğüm yere yazıyorum. Dolar bir diye. Ve çıktı olan yere de dolar iki yazıyorum. Sonrasında e, cat kısmına da görüntülemek istediğim dosyada e, dolar iki, ikinin tuttuğu dosyayı gösterecek. Evet, bu, bu şekilde tanımlamalarımı yaptım. Save dedim. Sonrasında yine kodumu çalıştırdım ve görüldüğü üzere bize bir hata verdi. Neden? Çünkü bizden bir parametre bekliyor artık. Bana parametre girmen gerekiyor diyor. Bunu kontrol C ile sonlandırdım ve buna parametrelerini belirtiyorum. Yine eski kodu getirdim. İlk parametreyi buraya giriyorum. Mus dedim. Bunu tab'la tamamladım. Bu birinci parametre, yani buraya tutacak olan değer. İkinci değer ise, hatta bunu mus musculus demeyelim. Farklı bir şey olsun burada. Pinus pinea olsun. Çünkü farkı görebilmemiz gerekiyor. İkinci parametre olarak da bir boşluk bıraktım. Şu şekilde göstereyim. Şurada bir boşluk bıraktım. Ve bunun e, ismine de e, çıktı dosyası olarak e, alacağımız dosyanın ismini de burada Pinus Pinus D N A to R N A nokta fasta diyelim. Enter'a basıyorum. Ve görüldüğü üzere e, bizim istediğimiz şekilde bunu yapmış oldu. Bunu tam ekran yapayım. Öncesinde ne yapmıştık?
İşte normalde mus musculus'u biz e, script içerisinde tanımlamıştık ve burada dönüştürme işlemini kendisi yapıp e, bu yazıyı biz vermiştik zaten tamamlandı diye. Sonrasında e, bir dosyaya dönüştürme işlemini yapmış oldu bu şekilde. Akabinde biz e, bir değişken mantığıyla gittik ve dosyada bu isimleri mus musculus kaldırıp yerine dolar bir yazdık ve çıktı dosyası yerine de dolar iki yazdık. Buradaki dolar birin yerine bu, dolar ikinin yerinde şu dosya tutmuş oldu. Daha bir kontrolle yapalım. L S diyelim ve burada e, dosyalarımızın e, bakalım oluşturulduğunu e, gördük. Hatta dilerseniz bunu görüntüleyelim de. İlk şu dosyayı görüntüleyelim. FASTA dedim. Ve ilk dosyamızın e, içeriğinin bu şekilde dolu olduğunu gördük. Yine cat diyelim ve e, pinus pinus D N A to R N A dedik. Ve bunu da görüntülediğimizde urasillerin timinlere dönmüş olduğunu gördük. Burada ekranımı temizleyeyim. Ve benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Videonun başlangıcında da belirttiğim üzere bu kapsamda çıkacak diğer videolar sizin önerileriniz üzerinden veya istekleriniz üzerinden olacaktır. Bu bölümde temel olarak bash script'e de değinmiş oldum. Biyoinformatik kapsamında da verdiğim bu bilgilerin yeterli olduğunu düşünüyorum. Videoyu yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Bioinforange YouTube kanalını takip ederek de bize destek olabilirsiniz.